Yerelden hazırlayan ve sunan Çisem Şendeniz.
Merhabalar, Gola Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği'nin podcast kanalı Yerelden'in bu bölümüne hoş geldiniz. Çisem Şendeniz ben. Doğu Karadeniz yerelinde var olmaya dair sohbetleri gerçekleştireceğim Yerelden'in bugünkü konuğu Baha Hiçyılmaz. Bugün Baha ile yerele dönmek, yerele dönen bir genç olmak üzerine konuşacağız. Sözü Baha'ya bırakıyorum. Kendini tanıtmasını rica edeceğim. Hoş geldin Baha.
Merhaba, ben Baha Hiçyılmaz. yirmi iki yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Sonra e, memleketime dönme kararı aldım. Lise mezunuyum, muhasebe bitirdim. O şekilde diyebilirim açıkçası, kısa ve özet bu.
Teşekkürler. İlk sorumu soruyorum o zaman. Yerele dönmek, hatta daha doğrusu şehirden yerele göçmek. Çünkü sen Fındıklı'da yaşamadın aslında. Ama İstanbul yerine Fındıklı'da yaşamayı tercih ettin. Ve de özellikle bir genç olarak. Burayı biraz açabilir miyiz? Bu kararı ne verdirdi sana?
Şöyle söyleyeyim, aslında hani sürekli böyle yaz tatillerinde ben Fındıklı'ya zaten hani sürekli sürekli geliyordum. O biraz hani hem annemin hem babamın buralı olmasından dolayı babaannemin ve kuzenlerimin burasında hani sevdirmesinin sebebini sağlayan şeylerdi. Artık şehir hayatı çok sıkıcı, yorucu, insanlar kalabalık, trafik vesaire, hani bu tarz şeyler cidden çok yorduğundan dolayı bir de ya bilmiyorum, oraya ait hissetmiyordum. Aidiyet duygum hep buralarda olduğundan dolayı yani annem de zaten hep şey derdi hani ben küçükken böyle ilkokula giderken emekli olunca bir gün Fındıklı'ya taşınacağız derdi. Benimle işte yaşar mısın vesaire falan diyordu mesela. Gel, gelir misin birlikte? Ben de evet diyordum. Hayal gerçek oldu diyebiliriz aslında.
Teşekkürler. E, yerele dönen bir genç olmak nasıl bir durum? Nasıl hissediyorsun?
Şu şekilde güzel ama eksiklikler var diyebiliriz. Özellikle aktivite konusu. Çünkü burada hani yani evet gençlere önem veriliyor ama aktivite konusunda bir bir çalışma, bir şeyler yok hani mesela. Bilmiyorum, daha güzel şeyler olabilir. Mekanlar, daha fazla mekan açılabilir. İşte sosyal aktiviteler daha fazla arttırılabilir. Turnuva olur vesaire spor konusunda. Güzel ama işte dediğimiz gibi sıkıcı olabiliyor bazen. Özellikle kış ayları, yağmur yağdığında vesaire falan bayağı sıkıcı.
Ama şu şekilde arkadaş ortamın varsa ve hani bir şey bulabiliyorsun illaki. Öyle diyebiliriz. Yani benim için en zorlayan şey şu oldu. İstanbul'da çok hızlı bir hayat yaşayıp sonrasından bu kadar sakin bir yere gelmek beni evet ilk başlarda çok zorladı ama daha sonrasında alışmaya başladım ve sonra İstanbul'a tekrar döndüğüm zaman kalabalık, o kaos ortamı dedim ki ben buraya ait değilmişim çok dedim yani İstanbul'dayken.
İstanbul metropol, e, burası ise taşra, kırsal bir kesim yani. O kadar kalabalıktan on altı bin nüfuslu Fındıklı'ya gelmek nasıl oldu? Yani bu alışkanlıkların değiştiği zaman kullanımın değişti doğal olarak.
Tabii ki de.
Bu nasıl gelişti buralar?
Şu şekilde söyleyeyim. Hani mesela en kısa mantık günlük hayatımı. Hani İstanbul'da mesela sabah böyle hani beş buçukta altıda hani işe gitmek için uyanırdım. Kalabalık var. Hani insanlar hep sokakta. Burada altıda uyanınca hiç kimse yok. <laughs> Hani yani daha doğrusu öğleyin, öğleyene kadar bile yani hiç kimse yok. Yani o mesela bazen şey oluyor yani böyle bir insan görmek istiyorsun. Evet yalnızlık çok seviyorum. Çok da güzel bir şey ama insan biraz hani böyle sokakta insanlar olsun, sahilde insanlar yürüsün. Mesela İstanbul Caddebostan'da günün her saati yedi yirmi dört boyunca insanlar var. Sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar vesaire. Ama burada o bir kültür mü desem hani erken sokağa çıkmak gibi bir şey yok yani burada.
İşi olmayan sokağa çıkmıyor burada.
Aynen kısacası o aslında.
Evet. Peki ne gibi zorlukları, kolaylıkları var? İnsanlardan aldığın tepki ve veya yorumlar neler oldu?
İlk buraya geldiğimde bana dediler ki sen salak mısın? Hani açık ve net şekilde cidden bunu dediler. Hani ben de ilk şeyim hani neden böyle düşünüyorsunuz dedim. Çünkü onlara göre şimdi burası dediğimiz gibi çok sakin ve aktivitenin olmadığı bir yer. Ama benim orada o aktiviteleri yapacak bile bir zamanım olmuyor. Çünkü mesela sabah evden dokuzda çıkıp e, en kısa mantık bir eğlence mekanına gitmem için benim mesela günümü ona göre komple ayarlamam gerekiyor. Görüşeceğim insanlar kişi sayısı çok kısıtlı. Ama mesela hani şu an mesela çok anlık gelişti. Birkaç işim vardı mesela. İşlerimi halledip direkt senin yanına gelebildim. Bu kolaylıkları var. Ulaşım kolaylığı çok güzel bir şey. Her yere beş dakika mesafeye gidebiliyorsun en kısa mantık. Ama İstanbul'da öyle bir durum yok ya. Ertesi hani birkaç gün önceden planlayıp dışarı çıkman gerekiyor. Aksilikler zaten çok oluyor. En kolay da aslında ulaşım diyebiliriz ya buna.
Peki oradaki insanlar, arkadaşların, çevren, yani buraya geleceğin zaman bu kararına nasıl tepki verdiler?
Yani niye burayı terk ediyorsun vesaire vesaire oldu. Yani aslında ben de buraya çok niye geldiğimi ilk başlarda bilmiyordum. Çünkü hep şey diyordum hani ya gideceğim şimdi eve gideceğim. Birkaç gün tamam arkadaşlarımla sohbet muhabbet ama daha sonrasında ne yapacağım diye çok düşündüm. Ama bir şekilde geçiyor ya zaman. Onlar hani gitmemi hiç istemiyorlardı ama ben de orada kalmak istemiyordum artık. Çünkü cidden çok yorulmuştum o hayattan.
Şu an çok keyifliyim ya baktığın zaman. Hani ne kadar olumsuzluklar olsa da bu memleketin içinde yine de çok sevdiğim bir yer.
Ben neredeyim sorusunu sordun mu hiç kendine? Yani o aşamayı yaşadın mı ya? Bir sabah uyanıyorsun, her yer insan, bir sabah uyanıyorsun kuş cıvıltıları ve artık her sabah o kuş cıvıltılarına uyanacaksın.
Evet. Şu şekilde yeni taşındığım evde mesela daha böyle hiç kimse yok. Daha evde hani böyle bir paspas bile attım. Ama ev hani cidden çok rezalet bir şekilde hani kirli. Sonra bir sabah bir uyandım böyle horoz sesleri vesaire falan var. Dedim hani ne oluyor? Cidden bir dedim yani. Sonra ama böyle birkaç gün sonra ona ona da alıştım hani ister istemez. Ama bunu en çok ben neredeyim şeyini hep çaya giderken yaşadım cidden. Evet, İstanbul'da yaşıyorum ama buraya ben çok iyi adapte olabilen bir insanım çünkü o mesleği yapmam, oraya girmem, buraya girmem şeylerim hiç olmadı. Hiç çekinmedim de o tarz şeylerden. O yüzden bir tek çaylığa girince işte dedim ben neredeyim?
Daha önce hiç çay toplamış mıydın yoksa bu buraya taşındıktan sonra olan bir durum mu?
Yo, daha önceden çay toplamıştım ya. Hani az çok toplamayı öğreniyordum zaten. E şimdi zaten hani burada benim de arazilerim vesaire falan olduğundan dolayı hani hem benim için ekstra bir gelir. Ne kadar çok hani yüksek de olmasa çay fiyatı şu şekilde en azından gübre dediğimiz şeyin kurtarmadığından dolayı fiyatı ya bir şekilde bana harçlık çıkartıyor. Öyle söyleyebilirim. Hani çayı topladığım zaman en azından bir ay harcamaya göre değişir paranın ne kadar yeteceği ama o şekilde yettiriyor hani gayet güzel. Ama çay toplayabiliyorum iki yüz üç yüz kilo.
Peki buradaki gençler ile oradaki gençler arasında böyle gözlemlediğin bir fark, bir alışkanlık, yani farklı bir habitat durumu var mı?
Var. Onlar biraz daha mesela dışarıya karşı hani kasıntı duran insanlar. Ama buradaki gençler öyle değil. Ve cidden sana şunu söyleyebilirim. Mesela burada geldiğimde arkadaşlarım İstanbul'a geldiğinde bir yüzüm gülüyor. İşte tulum sesi ya da böyle hani kendi dilimizi konuşmak, Lazcayı konuşmak çok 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 güzel. Bilmiyorum ama oradaki insanlar zaten hani kimseyi umursamıyor. Giyineyim, fotoğraf çekileyim, iki yemek yiyeyim. İşte bu, bu kadar ama samimiyet çok güzel bir şey ya buradaki gençlerdeki. Onu seviyorum yani.
Peki başlangıçta hayal ettiğin gibi mi ilerliyor her şey? Yaşadığın şeyler tahmin ettiğin, beklediğin durumlar mıydı? Yoksa daha iyisi ya da daha kötüsü mü oldu diyorsun?
Da gayet güzel ilerliyor. Birçok hani planım programım vardı. Bazıları daha kısa sürede gerçekleşiyor. Bazıları böyle daha hızlı ilerliyor. Yani güzel oldu açıkçası ya. Hiç böyle pişmanlık duymadım daha.
Beklediğinden daha iyi mi oldu?
Evet, beklediğimden cidden daha da iyi oldu açıkçası.
Peki başka bir alternatifin olsun ister miydin? Yoksa iyi ki buradayım ve buradan de- yola devam mı edeceğim diyorsun?
Yok ya, iyi ki buradayım diyorum. Fındıklı açısından konuşursak mesela buradan şu an tek gitmemin nedeni şey olabilir. E, iş imkanlarından dolayı mesela tek buradan gidebilirim. Çünkü evet, ne kadar çalışmayı çok sevmeyen bir insan da olsam ama gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi çok seven bir insanım. E, bunun için de çalışmam mecburen gerekli. Yani buradan tek gitmemin nedeni iş imkanlarından dolayı olabilir.
Fındıklı yerine başka bir yer memleketin olsaydı, yani Fındıklı görece Rize içinde çok rahat yaşam sürdürebileceğim bir yer.
Hı hı.
İşte hepimizin bildiği bazı yerler var. Şimdi hiç kimseyi karşıma almak istemiyorum.
<laughs> Anladım ben.
<laughs> Ama <laughs> ama yani başka bir yer memleketin olabilirdi ve sen aynı bu Baha olabilirdin. İster miydin dönmek?
İstemezdim ya. Cidden istemezdim. İyi ki burası ya.
Hı, tamam. Yani bunu merak ettim. Yani yerele dönmendeki aslında en büyük etkenlerden biri memleketinin Fındıklı olması o zaman senin.
Evet, memleketimin Fındıklı olması ve ya aslında buna şöyle de diyebiliriz. Ben mesela küçükken hep hani babaannemle mesela çok yaşadım. Çünkü annem çalışıyor, babam çalışıyor vesaire. Hani babaannemle, dedemle çok vakit geçirdim. İşte yaylaya gider atmaca tutardık dedemle. Hani o tarz şeyler bana daha keyif verdiğini anladım çünkü. Mesela günlük hayatımda da çok öyle aman aman telefon kullanan bir insan da değilim. Yani ya burası keyif veriyor bana, yani huzurluyum. En azından şunu düşünmüyorum hani dışarı çıktığım zaman ya bugün ya bir şey olursa, hani tetikte olma durumun yok burada mesela. Onu çok seviyorum ben buradaki.
İçinde yereli yaşatan bir genç olarak İstanbul gibi bir yerde işte büyümek. Mesela demin dedin ya, tulum sesini duymak, kendi dilini Lazca konuşabiliyorsun sen, anlayabiliyorsun ve burada büyümediğin halde büyük ihtimalle babaannen dedenin etkisi orada çok büyüktür.
Evet, tabii ki de.
O yereli yaşattığın duyguyu orada nasıl besleyebiliyordun?
Yani şöyle söyleyeyim. Ya annem de zaten hani Lazcayı biliyor, kültürlerimize de gayet sahip çıkan bir insan ki ben de onun gibi aynı şekilde olmak istiyorum. Mesela geçen bir Mayıs'ta mesela hani bir e, Rizeli bir grup vardı. Bir ünlü bir tulumcu vardı. Adını unuttum. Bunu belki dinlerse ondan da özür diliyorum. Elif'ti galiba ama. Hani bir Mayıs'ta mesela tulum çaldı. Ben de tulumu hani yöneten kişi oldum. Yani o mutluluk böyle çok güzel bir şey. Yani böyle içinde böyle kelebekler uçuşuyormuş gibi bir şey oluyor. Gayet zevk veriyor yani insana.
Bir deneyimle aktarımın var mı? Mesela bu süreçte yaşadığına dair işte aldığın yorumlar üzerinden yapabileceğim bir paylaşım.
Deneyim açısından dersen Burada şey var mesela, yani insanların daha saf olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliyorum, görebiliyorum. Çünkü ben günde hani hem mesleğim gereğince de zaten orada çalışırken hep konuşan bir insan oldum. Hani o yüzden bir bakışımla aslında insanın ne düşündüğünü hemen hemen anlayabiliyorum. Yani gözlem gözlemim cidden çok iyi.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Biraz memleketimize önem verilsin ya. Hani kültürümüze cidden önem verilsin. Çünkü hani özellikle Laz konularından diyorum. Ya bilmiyorum. Çünkü sayımız az. Hani ya ben mesela şunu gördüm. Hani ben İstanbul'da yaşıyorum. Çok iyi Lazca ve çok iyi Lazcayı anlıyorum da. Buradaki gençler bilmiyor. Biraz böyle önem verirse cidden çok güzel olur buna. Tek eklemek istediğim şey bu. Bir de iş imkanı, işte aktivite yapılacak şeyler vesaire vesaire. Bunlardan ibaret.
Yerele dönsün mü insanlar?
Bence dönülsün ya. Artık zaten şehirde yaşamak çok zorlaştı. Hani ben İstanbul'un öyle aman aman lüks bir yerinde ya da aman aman hani kenar mahallelerinde yaşayan bir insan değilim. Orta halli bir yerde yaşıyorum ama artık kiralar hani on milyar on beş milyar. Hani mesela altı bin yedi bin liraya ev buluyorsun ama ineği soksan inek bile orada kalmayacak evler var. Deprem korkusu insanlarda çok fazlasıyla var. Hani ya bir de o tempoya alışmak çok herkesin yapabileceği bir durum değil. Çünkü benim bile bazen psikolojimin bozulduğu zamanlar bile oldu ama burada öyle bir durumun yok ya. Güzel yani.
Peki son sorum. Yerelden olmak, yerelde olmak nasıl bir duygu?
Ee, güzel bir duygu ya diyebiliriz açıkçası. Mutluyum. Kısa, yani özeti bu ya, cidden huzurlu ve mutluyum burada.
Daha ne olsun zaten.
Yani gerisine çok da aslında ya insan kafası rahat olunca zaten çok bir bir şey düşünmüyorsun. Ekstra bir şey yapmana da gerek kalmıyor. E hemen hemen zaten ailem herkes burada diyebilirim. Yani ama onlar için gelmedim. Ben kendim cidden burada mutlu olduğum için burayı seviyorum ve buraya geliyorum. Artık zaten burada yaşıyorum. O şekilde.
O zaman e, hoş geldin diyoruz tekrar. İyi ki döndün <laughs> diyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bütün samimiyetinle sorularıma cevap verdiğin için, bugün burada olduğun için teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Yerelden. Hazırlayan ve sunan Çisem Şendeniz.